Hocam merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Bugün ne anlatacaksınız bize?
Ne anlatayım?
En son şeyde kalmıştık değil mi?
Yengeçleri anlattık.
Başak ve Aslan'da kalmış. Onları anlatalım bugün o zaman.
Onları anlatalım. Aslandan bahsedelim bugün biraz sevgili aslanlar.
Ama hocam retro bitti Allah'tan. Ya düzelecek mi hayatımız? Mahvolduk ya. Mahvolduk ya. Yani o kadar inanmadım, biraz geyik yaptım ama.
Neler geldi başınıza?
Ya 3 kere bilgisayarım bozuldu. Arabama başka bir araba çarptı. Her şey oldu ya daha.
Ama ben size dedim, demedim mi? Dedim. Hani önlemenizi alın, dikkatli olun.
Ofis içerisinde herkesle kavga etmeye başladık.
Yani tabii akrepte olması da ekstradan hani biraz daha böyle strateji.
Ya zaten sevmiyorum bu akrep'i. Nedir bu böyle ya ama ya.
Yani bütün burçları sevelim. Niye öyle diyorsunuz akreplere?
Yani ne bileyim.
Akrepleri sevelim. Her eve bir akrep lazım.
Her eve bir Geçen bir tweet okudum.
Her eve bir akrep lazım.
Orada şey diyordu. Ne diyordu? Her burç için bir şeyler yazmış bir tek kelimeyle.
Evet.
Akrebi ahlaksız yazmış.
Ay çok ayıp.
Vallahi öyle demiş.
Hiç katılmıyorum.
Yani.
Her eve özellikle bütçe kontrolü için, finansal konular için, böyle geleceği görmek için, işte 2-3 adım sonrasını düşünmek, A, B, C, D, Z planı için bir akrep şart yani.
Ya bu boğalar, oğlaklar da yapmıyor mu bunları ya?
Boğalar da yapar, oğlaklar da yapar ancak hani akrepler kadar olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Ha, akrep kadar cimrisi yok diyorsunuz.
Çünkü çok stratejiktir. Cimri demeyelim, stratejik. Hani geleceği hep düşünen,
Stratejik ne oluyor? Cimrinin kibarlaştırılmış hali mi oluyor? Ne?
sonrasını da düşünen, ayakları hep yere sağlam basan, hani öbür dünyayı da düşünen, oraya da yatırım yapan.
Ha, akrepler dindardır. <laughs>
<laughs> Ya öyle bir çağrışım oldu ama yani öyle demeyelim tabii.
Ha, yani dindar.
Evet, evet.
Neyse.
Neyse bu kadar akreplerden bahsetmeyelim.
Evet, niye bahsediyoruz buradan?
Bir sonraki programa kalsın.
Evet, ondan bahsetmeyelim.
Şimdi yakında akrep yeni ay var, onu o zaman anlatırız.
Başlamadan önce bir soru geldi arkadaşlardan. Biz koçu incelerken koçla koçu anlatmamışız.
Nasıl yani?
Arkadaşın tabii koç kendisi, koçla sevgilisi varmış. Diyor ki anlatmadığınız programı bekledim bekledim. Koçla koç nasıl geçinirmiş onu da söyleyiverin.
Oo, çok üzgünüm. Demek ki şeyden dikkatimizden kaçmış. Bir kere şöyle söyleyeyim. Bütün burçlar kendi aynı burçlarla çok iyi anlaşırlar. Aslan aslanla, koç koçla, terazi teraziyle. Hani şöyle düşünün. Ateşin ateşle, suyun suyla anlaştığı gibi. Koçla koç şahane anlaşır. Ancak hani
Bir daha bu şimdi koçla koç, güneşleri koç olanlar mı anlaşır?
güneşleri koç olur, birinin yükseleni birinin ayı olabilir, birinin sentezi birinin yükseleni olabilir gibi gibi.
Benim hayatıma hiç ikizler girmedi.
Hani bu girmeyeceği anlamına veya gireceği anlamına gelmez.
Ben geçinemiyorum herhalde ikizlerle.
Hani girerse de iyi anlaşırsınız. Neden geçinemezsiniz?
Ha.
Hani eğer tabii haritanın bütününe bakıp diğer etkilere de bakmak lazım. Merkür nasıl, hangi alanda, yani birbirinize meydan okuduğunuzu düşünebilirsiniz zihinsel açıdan.
Yine patladık, yine boş boşlar, bütün haritaya döndük. <laughs> Harita olmadan astroloji falan yok arkadaşlar.
Yani çünkü astroloji burç demek değil aslında.
Bütün dinleyenlere, izleyenlere söylüyorum.
Evet.
Haritanızı çıkarttırın, yoksa gerisi boş. <laughs> Yani boş.
Gerçekten gerisi boş. Yani öteki türlü Burç yorumu oluyor. Hani onun da astrolojide bir işi yok. Önemli olan hani öngörüm sağlayabilmek, hani farkındalığı arttırmak, kişisel gelişimde adım atmamızı sağlar çünkü öngörüler. Yoksa burç hani şey yapın, bizi dinlemenize gerek yok. Açın koç ne demek, yengeç ne demek, boğa ne demek, astroloji bu değil.
Zaten beynim yandı. Yılların ikizleri olduk. Koç olduk.
Ya işte ayda yükselen de kova olunca böyle oluyor.
Kova olduk. Kova dediler bana. Allah'ım <clears throat> yarabbim. Ya bana da anlatmadınız haritamı. Sadece bir ay ve yükselenim kova dedik kaldık böyle.
Fırsat bulamadık.
<laughs>
Bana zaman ayıracaksınız. Burada bedavaya danışmanlık vermiyorum. Kusura bakmayın sevgili dış ses.
Hadi ya. Allah Allah.
Ya oldu.
İlle para vereceğim yani. Başka türlü yok.
Her şeyin bir bedeli var. Bugün bir markete gittiğiniz zaman 2 kilo süt aldığınız zaman parasız ben sonra veririm diyebiliyor musunuz?
Diyorum tabii. Veresiye olur diyorlar, yazıyorlar.
Ne diyorlar?
<laughs>
İsim ver. Yerel marketse tabii ki ama hani bugün büyük marketler hiçbirine...
Diğerleri de kredi kartından geçiyorum. Bankaya ödüyorum 40 gün sonra.
Aynen.
<laughs> Yine veresiye.
Sonuçta bir ödemi var. Ödeme var sonuçta.
<laughs> Peki. Ne, başak mı konuşacağız?
Bugün aslanlardan bahsedelim.
Aslanlardan bahsedelim.
Evet, evet.
Aslanlar. Ay.
Niye aslanlar öyle dediniz? Ne kadar majestik, ne kadar böyle cömert, ne kadar çocuk ruhlu, ne kadar böyle parıldamayı, parlamayı seven bir burç.
Bir tek kendim parlayayım istiyor. Oturuyorum böyle.
Neden kendim parlayayım istiyor? Çünkü onun bir tek yönetici gezegeni Güneş. Güneş bir ışık kaynağı, diğerleri planet, onun etrafında dönüyor. Bütün burçlar aslanı görür ve yani bütün gezegenlerin güneşi gördüğü gibi ve sadece aslan bütün burçları gerçekten çok iyi anlayabilir. Çünkü güneş yönetici gezegeni ve yöneticisi ve doğal olarak bütün gezegenleri görebiliyor. O yüzden aslan çocukla çocuk olur, yöneticiyle yönetici, yani herkesi hani anlayabilir.
Hocam şimdi şey yapmayın yani, aslan herkesdir. Yani aslan yöneticiyle yönetici olur ama çalışanla çalışan olmaz.
Olur.
Aslan hep yöneticidir.
İsterse olur. Doğru.
Aslan hep yöneticidir. Herkes yönetsin, emretsin, oraya yönlendirsin, buraya çıksın.
Doğru.
Yani ya o bitti. Ne oluyoruz?
Ben beyin takımıyım der.
Efendim?
Ben beyin takımıyım. Sen onu yap, sen kahveni şey yap, camı kapat, boya yap, temizlik yap, onu yap der. Ama bu taraftan da kahvesini içer ama biri de lazım yani hani bir şeyleri de yönetmesi lazım birilerinin de.
Ya bırakın hocam, biz kendi kendimizi yönetiriz.
Unutmayın, maçları, savaşları askerler kazanmıyor. Beyin kazanıyor. Strateji kazanıyor.
Yani peki hepsi aslan mı bunlar? Değil.
Tabii ki değil.
Peki bu aslan ne yapar? Yani herkes de geçinir o zaman. Bitti. Yani
İsterse. Çünkü majestik bir kraliyet burcu. Ön planda olmayı seven, takdir almayı seven, alkış almayı, yani ruhu çocuk.
ha, o zaman ya, aslandan da o kadar konuşmamıza gerek yok.
Ruhu çocuk.
Aslanı öv öv geçinirsin aslanla. Bitti.
Doğru.
Bitti yani. Herkesin de geçinir.
Yani evet.
Tamam aslan sen kralsın, senden iyisi yok, sen şöylesin de.
Aslanı, aslan övülmesi lazım, alkış alması lazım, pohpohlanması lazım.
Tamam, bunu yapabilen burçlar aslanla geçinir.
Bunu yapabilen evet ama bunu en güzel yapamayan demeyeyim de yapmak istemeyen, aslanı iplemeyen, <laughs> kral çıplaktır diyen kim?
Kim?
Kova.
Ha, doğru. Ha.
Evet, aynen öyle.
Ya ben de hem ikizlerim hem kova.
Aynen.
<laughs>
Hem ikizler hem kova tabii tabii.
Peki aslan aslanı bunu der mi?
Aslan aslana demez.
O zaman aslan ya az önceki tezin çürüdü.
Çürümedi. Şöyle söyleyeyim hani
Yani herkes kendi burcuyla anlaşırdı ya.
İsterse dedim. İsterse ama kova hani iplemez, umursamaz, sen de kimsin der. Hani dünya gider tersine, o gider mersine şeklinde. Çünkü biri kraliyet, biri majestik, biri krallar burcu aslan. Öbürü de parmağıyla dalga geçerek gösterip kral çıplak diyen işte 5 yaşındaki çocuk da kova.
Hı.
Baktığımızda evet. Yani ne kraliyetmiş, ne otoriteymiş, bilmem neymiş dediğim dedik marjinal bir yapı olduğu için kova demez aslana.
Geri kalan hepsi söyler.
Tabii hani yapı meselesi bu.
Koçlar söyler mi?
Koçlar da söylemez. Genel sular biraz söyleyebilir. Sularla ateşleri iyi anlaşır. Yengeç söyler mesela. Balık söyler.
Yani onlar herkes aman canım şey yaparlar. Uy, sen bıcı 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 bıcı.
Evet, evet. Ay, su burçları yani hani dikkat etmek lazım.
Evet.
Yani çok da iyi anlaşamaz aslında suyla ateş.
Hı hı.
Çünkü aralarında hani bir kare bir açı var. Ancak hani alttan da alabilirler. Yengeçler özellikle söyleyebilirim.
Yaylar?
Yaylar çok iyi anlaşır. Çünkü ateşe ateş, ateş grubu ne? Koç, aslan, yay. Dolayısıyla bu üçü kendi aralarında veya işte aslan aslanla, aslan koçla, aslan yayla çok iyi anlaşır. Hani doğal bir ateş üçgeni var aralarında. Enerji akışı var.
Şimdi hocam ben anlayamadım.
Hı.
Biraz ya burada bende mi bir şeylik var? Şimdi diyoruz ki aslanla iyi geçinmek için aslanı pohpohlayacaksın.
Evet.
Aslana gazı vereceksin. Aslansın diyeceksin, kralsın diyeceksin, senden iyisi yok diyeceksin, koçum diyeceksin. Ha.
Sonra bildiğini okuyacaksın.
Yok ama şimdi bunu demeyecekler. Kova demez dedik tamam genelde.
Kova demez.
Ama benim bir aslan da bir aslan başka birisine sen aslansın, sen kralsın demez. Bir koç zaten benim bildiğim inatçıdır, iddialıcıdır, her şeyi en iyisini kendisini yaptığını düşünür, koşturur. Öyle duyduk, okuduk, sizden de öğrendik. Ama diyoruz ki aslanla koç anlaşır, aslan anlaşır. Bunlar ateş grubudur. Bu ikisi zaten aslanla pohpohlanamazlar. Aslanla pohpohlayanlar ters düştük hocam, olmadı yani. Nasıl yapıyoruz şimdi?
Ters düşmedi. İstiyorsa pohpohlar, istemiyorsa pohpohlamaz. İlla anlaşacak bir şey yok. Anlaşmak zorunda da değiller. Anlaşmıyorlar, ayrıldılar, bıraktılar, gittiler. Şart değil yani illa aslan aslanla anlaşacak diye. Mecburen birinden biri alttan alacak. Alttan almıyorsa yollar ayrılacak demek ki.
Tamam.
Yani niye illa anlaştırmaya çalışıyoruz ki?
Tamam işte aslan aslan anlaşamadı. Ya siz dediniz diye ya aslan.
Ben öyle bir şey demedim.
Hayır, ateş grupları birbiriyle anlaşır dediniz.
Anlaşır, genel olarak anlaşır. Ancak hani anlaşmayanlar da var. İlla bu genelleme değildir. Yani mutlak bir gerçeklik yoktur. Mutlak bir kesinlik yoktur astroloji. Bu bununla anlaşacak, bu bununla anlaşamayacak. İyi tamam o zaman aslanlarla yengeçler asla evlenemez diye bir şey çıkmıyor. Benim annemle babam biri aslan, biri yengeç.
Ha, harita değil mi?
Baktığında 40 senedir evliler gibi. Şey meselesi hani biraz bütünsel bakmak lazım.
Yani o zaman diyoruz ki herkes herkesle anlaşır, herkes kimseyle anlaşamaz.
Evet. Genel olarak herkes herkesle anlaşır, herkes herkesle anlaşamaz. Aynen öyle. Bugün ilk defa size katılıyorum.
Niye yapıyoruz programı hocam? Ya o zaman bitti. Öğretmen kes bitti yani <laughs> konuşmamız.
Peki kitabını uyduralım. Bu aslanlar koçlarla anlaştı.
Anlaşır. Ama ortalık ne kan gölü de olur, inanılmaz enerji patlaması da olur, hararetli de olur ama kavgalar, mücadeleler, savaşlar da büyük olur.
Boğalar? Boğalarla?
Boğalarla aslanlar, boğalarla hani baktığımızda çok şahane diyemem. Çünkü biri toprak, biri ateş.
Evet.
Evet, anlaşamazlar.
Neyi beğenmiyor bu?
Gerçi şundan dolayı ikisi de sabit burç olduğu için, hani sabitlikte olduğu için anlaşma ihtimalleri var. Ancak hani aslanla boğa kolay kolay anlaşamaz.
Boğanın neyini beğenmez bu koç? Şey aslan.
Şimdi biri sıcak, hemen harekete geçmek istiyor. Ateşli canlı, öbürü ağır kanlı.
Evet.
Sakin, tembelliğe yatkın.
Evet öyleler. Evet kesinlikle.
Biri diyecek ki hadi kalk sinemaya gidelim.
Humble.
Öbürü acaba gitsek mi gitmesek mi? Gidelim, saat sinema olana kadar makyajını yapacak, yapamayacak, karar verecek, veremeyecek. Gitmesek mi diyecek, içi bayılacak artık aslanın.
Hangi filme gidelim diye bin tane araştırma yapacak.
Hangi filme gidelim diyecek.
Orasından çıkartacak.
Öbürü macera filmine gitmek isteyecek. Bu gidecek birazcık daha sanatsal bir film seyredecek. Ondan sonra yani anlaşmaları zor.
Zor.
Evet.
Anlaşmasınlar zaten.
<laughs>
Ama şey ikizlerle
İkizlerle anlaşabilir. Çünkü hani ikizler bir ateş, pardon ikizler bir hava, aslan da ateş olduğu için biliyorsunuz havanın içindeki oksijen aslanı
hareketlendirir.
hareketlendirir, işte dinamiklerini arttırır. Biri canlılık kazandırır, öbürü harekete geçirir, motive eder. Gayet güzel anlaşırlar.
Hmm.
Evet.
Yani böyle aslanlar. Severim ben aslanları ya. Anladım. Hı hı.
Aslanlarla hani aslanlara şundan kastım. Bazen aslan burcunun gölge yanları olabiliyor. O da işte bulunduğu konum, bulunduğu burç, işte malefik gezegenlerden aldığı negatif etkilerden dolayı aslan gölge yanlarını çok fazla gösterebiliyor. İşte gölge yanları derken negatif yanlardan bahsediyorum. Bu da ne olabilir? Fazla kibir, fazla onur, işte fazla dediğim dedik, işte ben bilirimci. Hani bu yanlarını biraz bastırmaları gerekiyor. Her zaman kendileri haklı olamazlar diye ara sıra da düşünmek gerekiyor. Veya birdenbire alevlenmemesi, hararetlenmemesi gerekiyor aslanın. Hani bu tür dezavantajları var açıkçası.
Ya bunu yapabilen aslan var mı ya?
Var tabii.
Böyle kendi kontrol açıp alevlenmeyecek birden böyle.
Vardır, olmaz mı? Haritadaki işte diyorum ya, o yüzden diğer etkilere bakmak lazım. Yani eğer mesela bu aslanın haritasında ateş elementi vardır, su elementi de varsa karşındakini anlayacaktır, empati kuracaktır. Ha, ben böyle yaparsam demek ki karşımdaki bana kırılacak, kızacak, üzülecek deyip biraz daha alttan alabilir.
Hmm.
Veya ay burcu, ayı işte bir balık olabilir, yengeçse eğer bu kadar alevlenmeyecektir. Karşı tarafı düşünerek daha sakin bir yapı sergileyecektir.
Hiç böyle de şey aslan tanımamışım demek ki ben.
İşte diyorum ya, sadece hani aslan güneş, işte ikizler güneş diye bakmamak lazım. Haritada kişiliği, karakteri belirleyen hani sonsuz bir kombinasyon var. Gezegenlerin bulunduğu burç, birbirlerine yaptığı açı, bulunduğu alanlar, bunların hepsi şey yapıyor. Hani baktığınızda
Bunu hesapladınız mı hiç hocam? Hesaplamış bir astrolog var mı? Yani Haritaya göre yani bütün verileri koy, yıldızları, şunları ayrı ayrı koy.
Tabii. Hepsi öyle hesaplar.
Acaba kaç milyon kombinasyon var?
Sonsuz.
Olur mu canım? Muhakkak bir matematiksel gerçeklik vardır.
Yani şöyle düşünüyorum. Tabii ki hani günler, aylar geçer bir haritayı anlatmak. Ben bunu şuna benzetiyorum. Bir renk kartelası alırsınız. Kaç tane renk var? 7 tane mi var? 7 tane renk var. Hani astrolojide kırmızı, mavi, yeşil, sarı gibi keskinlikler yok. Ama daha renk kartelalarında görürsünüz birbirlerine arasında geçişler, işte pembeler, fuşyalar, açık pembe, koyu pembe. Astroloji de öyle bir şey. Yani tek bir mutlak gerçek kesinlik yoktur. Oradan da etki alır, buradan da etki alır. İşte maviden de alır, yeşilden de alır, sarıdan da aldığı için ortaya farklı bir şey çıkıyor. O yüzden DNA diyoruz, parmak izi diyoruz. Sizinle aynı saatte doğan binlerce insan vardır. Hepsi sizinle aynı kişiliğe mi, karaktere mi ve kadere mi sahip? Tabii ki değil.
Bilmiyorum, hiçbiriyle tanışmadım ben. Çok merak ediyorum aslında kayıtlar varsa benim aynı saatte doğanlar kimlermiş, nasıl nasıl.
Yani onun için bayağı bir araştırma yapmanız lazım.
<laughs> Hastaneye gitsem doğduğum hastaneye aynı saatte doğan kim var?
Evet.
Nasıl oldu? Tanışsam.
Dünyada, başka ülkelerde, başka şehirlerde, başka hastanelerde illaki mutlaka vardır.
Yani şey de önemli ya, sorarken doğduğum yeri de soruyorsunuz aynı yerde doğmuş olsun falan diye.
Hani bu bayağı bir zaman gerektirir ya. Aynen, aynen.
Bakayım.
Evet.
Ama madem kendi burcumla anlaşıyorum. Yani öyle varsa öyle bir de kadınsa falan kızsa bulayım belki ya. Sevgili olurum, ilişki olur ya.
Bir bakmak lazım.
<laughs>
Bir gidin doğduğunuz hastaneye sorun.
Sorayım orada çıkarsa var mıdır?
Evet.
Türkiye'de de yoktur köy kayıtlar ya. Var mıdır acaba?
Var, kesinlikle var.
Hadi ya.
Yani doğum kayıtları tutuluyor tabii ki.
45 yıl öncesinden de tutuluyor muydu ki?
Tabii şöyle bir şey, hani bu hani kişisel verileri hani korumayla ilgilidir.
<laughs>
Size başkasının doğumunu vermezler. Niye versinler?
Ya öyle bir kayıt varsa ben öğrenirim.
Yani.
Ben bir ikizler ve kova karışımı bir şeyim yani.
İkizler kova karışımı bir şeyse öğrenirsiniz.
O, onu öğrenirim ben.
Allem edersiniz.
Onu öğrenirim ben. <laughs> Yeter ki o kayıtlar tutulmuş olsun.
Evet, öğrenirsiniz. Ben inanıyorum kesinlikle.
<laughs> Bu aslan yengeçle ne yapar?
Biraz zor.
Ama yengeç över diyorduk ama yengeç övebilir.
Över, övsün, kıyamam, övsün.
Aslan yengeç ciddiye almaz değil mi?
Biri övmeye bayılır zaten. İşte yapsın, etsin, yedirsin, içirsin, giydirsin, kravatını bağlasın. Evine baksın, çocuklarıyla ilgilensin. Öbürü de işte çalışsın, gelsin.
İyi tamam işte anlaşırlar ne güzel.
Tabii hani bir taraf alıcı, bir taraf verici olduğu için gayet güzel anlaşırlar.
Tamam işte bak olmuş.
Tabii.
Evet, ne geliyor sonra yengeçten? Başak.
Başak geliyor. Şimdi Başak da tabii Aslan aslanla zaten anlaşır.
Yok aslan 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 dedik. Aslan aslan.
Kendi burçtaşlarıyla gayet güzel anlaşır. Aslan Başak'la anlaşması hani biri ateş biri toprak olduğu için çok kolay değil. Başaklar aslanları anlamakta zorlanabilirler. Ancak hani ortada kalır.
Hocam bence başaklar herkes anlar da bu şekilde Başak'ı kim nasıl anlayacak?
Şöyle bir şey. Şimdi Başak bir kere fazla eleştirel. Aslana eleştiri yapmayacaksın.
Yani aslanı pipiriklemeyeceksin, böyle hım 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 tepesinde dikilmeyeceksin. Onu yapma bunu yapma demeyeceksin ki kontrolü sever Başak. Böyle olunca anlaşamazlar tabii.
Onu diyorum işte zaten Başak'la kim nasıl anlaşabilir? Biraz sonra geleceğiz ama yani bu ne be pimpirik pimpirik insanın kafasının etini herkesi eleştiri onu ye.
Başak'la balık çok güzel anlaşır. Çünkü yok ya tam karşı burcu. Başak balıkla çok güzel anlaşır. Başak suyla, yengeçle güzel anlaşır. Akreple güzel anlaşır.
Mazoistler de güzel anlaşır Başak Başak.
Ya
<laughs> Acı verir çünkü Başak insanı.
Başak yorar, yorucudur, beceriklidir. Fazla mükemmeliyetçi olduğu için hani karşısındaki kişiliğin onu anlaması lazım. Biraz zor.
Ya ben şey okumuştum yıllar önce.
Başak'la toprak anlaşır. Yani boğa anlaşır.
Başak burçları erkekler de kadınlar daha geç evlenir falan diye bir şey.
Hatta evlenmez neredeyse.
Çünkü ben dedim kim evlensin bununla dedim yani.
Armudun sapı üzümün çöpü.
<laughs>
Öyle demeyelim. Hani çok fazla çevremizde başak insanlar var ve mutlu işte 20 yıllık, 30 yıllık evlilikleri, güzel bir hayatları, işleri, güçleri, kariyerleri muhteşem olan insanlar var.
İşte haritada bol bol ikizler falan vardır onların haritasında. O yüzden <laughs> olmuştur.
Haritada genelde şey var, topraklar var veya sular var. Hani benim tanıdığım veya işte analiz ettiğim haritalarda.
Peki Aslan Başak'la da geçinemedi. Teraziyle geçinir mi?
Anlaşır, anlaşır. Gayet güzel anlaşır. Çünkü terazi över, terazi bir kere naif, zarafet.
Terazi övmeyi sever.
Zaten şeyde hoşluk, şıklık, pırıltı, kaliteyi sever. İkisi de aynı bakış açısında. Güzel yerler, şık yerler, kaliteli şarap, işte ne bileyim bilindik mekan, popüler yerler.
İflas eder bunlar.
Evet. Yani onu bilemem ama illaki şöyle değil, hani popüler derken illaki bilmem ne restoranına gidip de bilmem ne yemesinler. Yani kendi ölçülerinde yine her şeyin en kalitelisini. Mesela şöyle söyleyeyim. Aslan kaliteyi sever ancak markacı değildir. Yani gider bir pazardan hani o malın cinsi, kumaşın cinsi, işte yünün cinsinden anlar. Kendini şıklaştırır. Ama terazi birazcık daha şey, bir tık daha, evet, evet.
Markacıdır diyorsunuz. Hadi ya.
Aslana göre.
Vallahi ben de hep aslanlar markacı, terazi kendine bir şeyler bulur diyebilirdim.
Bir tam tersi.
Hadi ya.
Evet, ama ikisi de şıklığı, naifliği, zarafeti, parıltı, janjan, güzel işte kapım açılsın, sandalyem çekilsin, işte çiçek getirilsin, sorulsun, adab muaşeret kanunları.
Oo.
Zaten terazi için ama aslan da bunu sever.
Her aslana bir terazi diyorsunuz.
Çok iyi anlaşırlar.
Oh ne güzel. Yay?
Ya harika anlaşır. İkisi de ateş, ikisi de janjanlı, canlı, yaşam enerjisi, hareketli.
Ha, benim annem yay, babam aslandılar.
Gezsinler, tozsunlar, eğlensinler. Para da buluyorlarsa ne kadar güzel.
<laughs> Peki.
Evet. Akrebi söylemediniz.
Şimdi aslında akrebe geliyorum.
Evet, akreple çok iyi anlaşamazlar.
Akreple
Çünkü biri su, biri ateş.
ama akrep de övmeyi sever ha. Acayip över.
Akrep, aslanı en güzel övecek kimdir? Akrep.
Akrep böyle över, ver ölsün, ver ölsün.
Ve şundan kaynaklı, eğer kafayı taktıysa, ben bunu elde edeceğim diyorsa över, allem eder, kallem eder, över, onu cebine de atar yani.
Akrep bunu yapar. Yani o yüzden diyorum bütünsel bakmak lazım. Evet, aslanla akrep anlaşamaz ama bakalım o akrep kafayı taktı mı, kafaya koydu mu bitti. Geçmiş olsun.
Ondan sonra ben akrebe sinsi diyorum, ben akrebe ahlaksız diyorum. Hayır diyorsunuz.
Ahlaksız demeyelim, stratejik diyelim, politik diyelim, taktiksel diyelim, A, B, C, D, Z planı oluşturuyor diyelim, geleceği görüyor diyelim, bütünsel diyelim, gizemli, derin diyelim.
Evet. Hani yani bütün sinsinin etrafından dolanalım dolanalım asla sinsi demeyelim.
Evet. Bütün algoritmaları oluşturup sinsirella. <laughs> Ben onlara şey diyorum, hani benim kızıma diyorum özellikle, onun ayı ay burcu akrep olduğu için hani Sinsirella diye bir şarkı var.
<laughs> Bak bak. Peki şey mi hocam?
Özünde Sinsirella.
Astrologluğun özünde bu mu var? Astrologluğun özünde kötü şeyleri söylemeyip etrafından dolanarak iyiymiş gibi söylemek.
Hayır, hayır, kesinlikle yok. En azından ben veya eğitim aldığım hocalarım böyledir. Çünkü ne görüyorsanız bir şekilde iletmeniz lazım. Karşınızdaki size onları da duymak için bir bedel ödüyor.
Yani yine aynı şeyi söylüyorsunuz ama düzgün kelimelerle söylüyorsunuz.
Sonuçta karşınızdaki bir insan bodozlama girilmez.
Benim gibi bodoslama girmiyorsunuz yani.
Normalde de illa astroloğa gelmenize de gerek yok. Bir arkadaşınız bile olsa size hani işte kıyafetin kötü, ay rezalet görünüyorsun demez. Şunu giysen daha iyi olurdu. Şu senin renk daha çok açar. Şu daha şık gösterir diye daha yumuşak dille söylemek hani adab-ı muaşeret
O zaman buradan şey yapıyoruz. Astrologluğun temelinde iletişim becerisi de olması gerekiyor.
kesinlikle. Her ilişkide iletişim becerisi şart.
Ama siz siz olun.
Evlilikte öğretmen öğrenci.
Siz siz olun. Astrologların söylediği böyle her güzel şeyi tam inanmayın. Çünkü arkasında böyle size neydi? Planlı, arkadan dolaşan 5 tane plan, A, B, C, D planlarını yapan şu an varsa diyorsa arkadan sinsi de demek istiyordur size. Diyebilir miyim?
Oradan onu algılamak istiyorsanız evet onu demek istiyorum.
Güzel. İstediğimiz yere geldiniz.
Yani.
Ha ha ha.
Ya hayır, şöyle bir şey.
<laughs>
Ben size hani kişiye sinsi demem ama onun yerine hani sinsilik nedir? Baktığımızda bence ulaşmak istediği hedefe doğru giderken her yoldan geçen, işte her türlü katakulli yapan, böyle değil akrep. Stratejik baktığınızda. Evet. Yani illaki o hedefe ulaşmak için her yol mübahtır demez. Tabii ki bu akrepten akrebe değişir. Hani birçok akrep var. Gölge yanlarını çalıştırıyorsa denir. Ona da özel pardon evet sinsirella derim yani. Ay, kim ne derse desin.
Bu arada ben görünmüyordum değil mi? Bütün yorumları az önce mimiklerimle yaptım.
Görmüyorsunuz.
<laughs>
Dediğim gibi tüm akrepler için bu geçerli değil.
Seyirciler canlandırsınlar. <laughs>
Akrepten akrebe göre değişir. Bu akrebin işte aldığı etkiler çok önemli. İşte kötücüllerden aldığı, bulunduğu alan, bulunduğu kombinasyon çok önemli. Hani tabii ki elmanın ekşisi de var, kurtlusu da var, kıpkırmızı tazesi de var. Her burcun iyisi de var, kötüsü de var. Bu sadece akrep için değil, bütün burçlar için geçerli.
Ay şurada
Akreplerle aramı bozmayın benim.
<laughs> ya şurada yönetmene laf alıp duruyorum akrep diye oradan çıldırsın diyorum ama o da hiç beni ciddiye almıyor. O da ben Ne bileyim bir gıcıklık yapıp bakmak istiyorum biraz.
Niye alsın ki zaten? Niye alsın? O biliyor zaten. O biliyor kimin onu delirtip delirtmeme niyeti olduğunu. O yüzden bence şey yapmıyordur, iplemiyordur sizi.
<laughs>
Hiç merak etmeyin.
Sağ olun ya. Sağ olun.
Ya, akrepleri de koruruz yani.
Gösteririm ben kendimi. <laughs> Peki tamam, akrebi de geçtik.
Akrepleri de koruruz.
Ne kaldı biz akrepten sonra? Oğlak.
Aslanlar yayla anlaşır. Aslanlar oğlakla çok anlaşamaz çünkü bundan önceki programlarımızda da söylemiştik. Her burcun görmediği veya görmekte çaba sarf ettiği, emek sarf ettiği 150 derecelik açılar var. Aslanın da bundan bir tanesi balıktır, bir tanesi oğlaktır. Oğlak hani ilişki zordur. Yürütmeye çalışır. Emek sarf etmesi lazım. Zorlanması gerekiyor. Bayağı ittire kaktıradır ilişkileri.
Yine yani oğlak da başak gibi bir şey değil mi zaten ya? Onunla da ilişki zor. Yani oğlak da herkes değil. Sadece aslan mı zorlanır?
Oğlak, yok, her burç anlaşabileceği bir takım burçlar var.
Keçi işte.
Anlaşamadığı da burçlar var. Hani gerçekler bunlar.
Peki, peki. Kova?
Kova şöyle aralarında 180 derece açı var.
Anlaşamaz dedik.
İpin bir tarafında siz, bir tarafında ben. Çekti mi kopar ancak aslandaki eksikliği de kova tamamlar. Anlaşırlarsa da hani dünya şey olur. Gökkuşağı gibi olur.
Vay.
Ya tüm burçlar için geçerli. Hani koçun karşısında terazi var. Koçla terazi anlaşamaz derler. Ancak terazideki eksikliği koç tamamlar veya koçtaki eksikliği terazi tamamladığı için dünya gökkuşağı bambaşka olur. Aşk yeniden yazılır. Ya o yüzden genelleme neymiş?
Vay vay vay.
Yapmamak lazımmış. Astroloji sadece burçtan ibaret değilmiş.
Yani şunu mu anlamamız lazım? Eğer size burcunuzda bir, sizin burcunuzdaki birisine şu burçtaki kişi anlaşamaz diyorlar deniliyorsa yani ama siz bir yolunu bulup o burçta anlaşmaya başarırsanız en büyük, en güzel ilişki olur.
Kesinlikle. Niye başaramayasınız zaten?
Bu mudur yani?
Yani bunların hepsi aslında yüzeysel. Haritaların bütününe bakmak lazım. Sinastri buna deniyor. İlişki sinastri denen bir teknik var astrolojide.
Ne deniyor ne?
İki haritayı işte iki kişinin haritasını, bu öğrenci öğretmen olur, karı koca olur, sevgili olur, çocuğunuzla bile olabilir. Uyum açısından karşılaştırmak.
Ha.
Evet, buna sinastri denir ve bayağı meşakkatli bir iş. Hani illaki koç koçla anlaşıyor, koç aslanla anlaşıyor. Tamam, bunlar hani okyanusta damla bilgilerdir. Hani yüzeysel bilgi demeyeyim de okyanusta damla bilgiler diyeyim. Önemli olan iki haritayı match etmek, karşılaştırmak, işte ayları nasıl, ay düğümleri nasıl, yükselenleri nasıl, Venüs'ü Mars'ı nasıl, nasıl bir evlilik, nasıl bir ilişki çıkacak ortaya.
Bunu yaptık. Karşı tutmadı.
Sinastri çok önemli.
Tutmadı, ne yapacağız? Ayrılacak mıyız o kişiden?
Hayır, ayrılmıyor. Tutmaya da bilir. Çok iyi tutup ayrılan da olabilir. Tutmayıp da yıllarca evli olan da olabilir.
Niye bakıyoruz o zaman buna?
Biz buna bakıyoruz. Karşılıklı uyuma bakıyoruz.
Bakıyoruz da yani bir işe yaramıyormuş. Baksana tutmasa da.
Şöyle söyleyeyim. Zaten %99.9 hani gerçek net bir bilgi verir. Ancak hani bu bana şundan söylemeye çalışıyorum. Uyup deyip de ben bu kişiyle uyuyorum deyip de tercih etmeyebilirsiniz.
İşte ne bileyim güneşleriniz uyuyordur. Venüs'ünüzle Mars'ınız arasında muhteşem bir açı vardır. Ay düğümünüzle ne bileyim yükseleniniz arasında harika bir açı vardır. Mental olarak işte ne bileyim tensel olarak çok güzel anlaşıyorsunuzdur ama arada aşk yoktur. Dersiniz ki ben bununla anlaşabilirim, evlensem nasıl olur? Derim harika ama istemiyorum. Tercih senin. Allah bize akıl, zeka, zihin vermiş, cüzi irade vermiş.
Aman her şeyde anlaştıysak aşk ne yapacağız?
Demek istediğim bu.
Gerek ya.
Bu da bir tercih. Eninde sonunda bittikten sonra hayat devam ediyor mu, etmiyor mu? Bunlara bakıyoruz.
Balıkla da anlaşamaz dediniz.
Balıkla şöyle anlaşamaz, biraz görmez aralarındaki işte 150 derecelik açıdan dolayı. Ancak tabii.
Aslanla balığı yer ya, çiğ çiğ yer.
Ya şöyle bir şey, biri el üstüne tutulmak istiyor.
Yani aslında balık da övmeyi çok sever.
Öbürü beslesin.
Alır çatır çatır över.
Sever, aynen, aynen.
Allah Allah. El üstünde tutar yani.
Biri alıcıdır, biri vericidir. Yedirsin, içirsin, kendini feda etsin, temizlesin. Bazı balıklar, yani balıklar için özellikle onu söyleyebilirim. Çok fazla fedakarlar. İşte evliliklerinde, işlerinde.
Bilmem ne ya.
Verici, verici, verici kendine bakmaz. O kadar verir ki ondan sonra aslan pohpohlanmaya alışır. Bir kere vermedi mi problem çıkar.
Yer hadi. <laughs> Yani aslan kardeşlerimiz biraz şeyler.
Yani aynen öyle.
Nasıl diyelim? İlk başta söylediğimiz.
Müşkülpesent olabilirler ancak cömerttir, öyle söyleyeyim. Gittiğinizde mutlaka hani eli cebindedir, sever yedirmeyi, içirmeyi.
Tabii canım tabii.
Çocuklarla çok iyi anlaşır, çocuk ruhludur. Gezsin, tozsun. Mesela bir aslan gece nereye gidilecek, nerede ne yenecek, hani en iyi mekanlar nerede çok iyi bilir.
Şey de okumuştum yıllar önce. Bir aslanın şeyden anlarsınız. Bir mekana girdiğinde en ortada görülebilecek yer neresiyse gider oraya oturur.
Oraya oturur. Oturmasa bile parlar zaten. Bir de şöyle bir şey var aslanların özelliği. Kendi parlıyor ama yakın menzilindekileri de parlatır. O da var.
Vay.
O bile dikkat çeker yani.
Vay.
Aslanın öyle bir özelliği var. Düşünün yani aslanın yöneticisi güneş, ay bile güneşten aldığı enerjiyi bize yansıtıyor baktığımızda. Yani güneş, aslanın yanında kim olursa olsun mutlaka onu da parlatır. Kendi parladığı gibi.
Yani o zaman parlamak istiyorsak aslanları bulacağız.
Bir aslanlara yanaşacağız.
Aslanları bulup canım bir tanem sen iyisin, senden iyisi yok diyeceğiz. Bunu dedikçe parlayacağız.
<laughs>
Bu mudur yani? Bizim parlamamızın yöntemi diğer 11 tane galaktik burç size söylüyorum.
Aslanları pohpohlayalım. Haklısın diyelim. Senin dediğin doğrudur diyelim.
Ha, bu hayatta parlamak, yükselmek istiyorsan gideceksin, bulacaksın bir aslanı.
Aferin, muhteşemsin.
Ondan sonra ona ne kadar şey yaparsa yap yalakalığı.
Koluna gireceksin.
Allah olur olur öv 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 parla gitsin.
Yani gururu okşanıyorsa, onuru okşanıyorsa harika. Neden olmasın?
Hocam duydun mu? Bak yani sen de ne yapacaksın? Böyle silik silik bir perde arkasında kalma. Bul bir aslan git ona. Sensin koçum de bitir işi.
İsterse der, istemezse demez.
Böyle. Yoksa hep böyle kameranın arkasında oturup kalacaksın yani. <laughs>
Bir aslan bulmak lazım.